Merhabalar, halay çekenlerin videoları, gözaltılar, tutuklamalar, bu iş ilginç bir noktaya gitmeye başladı. Çünkü bu sabah saatlerinde medyaya bir haber düştü. Özellikle Halk T V'de gördüm ve otuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Kürtçe şarkılarla halay çektiği gerekçesiyle bir askerin bile tutuklandığı haberleştirildi. Şimdi otuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Aydın'da askerlik yapan B S isimli bir asker askere uğurlama eğlencesinde Kürtçe şarkıya eşlik ederek halay çektiği gerekçesiyle tutuklandı diyor Halk T V. B S ve diğer halay çekenlerin troll hesaplar tarafından hedef gösterilmesi sonucunda gözaltına alındığı ve çıkarıldığı mahkemece tarafından örgüt propagandası suçlamasıyla tutuklandığı ifade ediliyor. Ve B S'nin İstanbul Arnavutköy'de düzenlenen askerlik eğlencesinde Kürtçe şarkıya eşlik ederek halay çektiği belirtiliyor ve halay çekenler arasında yer alan bir kişinin de arandığı ifade ediliyor diyor Halk T V ve aynı zamanda tutuklamalar ve tepkiler başlığıyla haber şöyle devam ediyor. Bu tutuklama olayı sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Halay çekenlerin troll hesaplar tarafından hedef gösterilmesi ve bu nedenle tutuklanmaları çeşitli sosyal ve hukuki tartışmalara neden oluyor. Ayrıca halay gözaltıları ile ilgili sorular yetkililere yöneltildi ve konuyla ilgili daha fazla detayın ortaya çıkması bekleniyor diyor Halk T V'deki habere göre. Yani bir asker de Kürtçe şarkılara eşlik ettiği için tutuklanmış Halk T V'nin haberine göre. Haber doğruysa gerçekten herhalde son yüz yılın en ilginç gündemine şahit oluyoruz son on gündür. Ve aynı zamanda bugün DEM Partisi'nin sözcüsü Ayşegül Doğan da bir basın toplantısı düzenledi ve bu gözaltılara, bu son on günlük gündeme böyle tepki gösterdi.
Geçmişin karanlık yıllarını anımsatan olayların yaşandığı bir on günü geride bıraktık. Tabii bu arada bir yasama yılını da geride bıraktık. Onu da bilahare değerlendireceğiz. Takdirlerinize sunacağız tabii ki. Ama önce son on günde yaşadıklarımızı birlikte bir hatırlayalım. Ne yaşıyoruz? Neden karanlık yılları pek çok açıdan bize hatırlatıyor? Şimdi bu sabah uyandığımız haberle birlikte başlayalım. Dün Van İl binamız ablukaya alındı. Yine halay gerekçesiyle. Gece ev baskınları yapıldı. Ardından e, ne oldu? Van İl Eş Başkanlarımız Gülşen Kurt ve Veysi Dilekçi'nin de aralarında bulunduğu çok sayıda DEM Partili gözaltına alındı. Doğrudan yöneticimiz olanlar da var gözaltında, yöneticimiz olmayanlar da var, barış anneleri de var ve e, il eş başkanları da var gözaltında. Belli ki birileri, bazı güçler ya da odaklar, geçmişten çok iyi tanıdığımız, bildiğimiz, üstelik yakından bildiğimiz bir blok veya bloklar harekete geçmiş vaziyette.
Bir başka deyimiyle ırkçılar iş başında. Bir avuç olsalar da seslerini gür çıkarmaya çalışan linççiler, linçler ve ırkçılık yapmak için yeni saldırılar düzenlemenin peşinde ve bunlar iş başına geçmiş durumdalar. Yine belli ki geçmiş iktidarlar gibi bu iktidarda yaşananlardan ders çıkarmıyor, çıkarmamış, görmüyor, duymuyor, işitmiyor ve en tehlikelisi öğrenmiyor. Nasıl bir maliyetle Türkiye'yi karşı karşıya bıraktığını görmüyor. Bu maliyeti ekonomik açıdan söylüyorum. Ama bir de can kayıplarına neden oluyor bu ısrar, bu politikalar. Onlarca yıldır sürdürüldü. Kimse sonuç almadı. Hiçbir iktidar bununla iktidarını güçlendiremedi. Eğer böyle güç kazanacağını düşünenler varsa özellikle onlara DEM Parti adına seslenmek istiyoruz. Böyle olsa olsa sonunuzu hızlandırabilirsiniz. Böyle güç kazanamazsınız. Ne oluyor son on gündür? Kürtlerin günlük yaşamına, kendilerini ifade etme biçimlerine, sloganlarına, halaylarına, demokratik siyaset haklarına kadar uzanan bir saldırı. Adını koyarak söyleyelim. Buna kızıyorsunuz, hop oturup hop kalkıyorsunuz. Herhangi bir zeminde bunu bu şekilde ifade ettiğimizde olur mu öyle şey? Kürtler bizim zenginliğimizdir, Kürtler bizim başımızın tacıdır. Efendim biz etle tırnağız ayrılamayız diyorsunuz ama bir kere Kürtler kimseyle et ve tırnak değil. Et ve tırnak benzetmesinin kendisi bile üstenci bir bakış açısının yansıması olarak dilde o haliyle tezahür ediyor. İşte öyle dökülüyor dile. Böyle başlıyor. Dilde başlıyor bu ayrımcılık, bu ırkçılık, bu nefret suçu. Kürt düşmanısınız. Evet, bunu bu şekilde söylemek zorundayız. Bunu bu şekilde adlandırmak zorundayız. Doğru bir haliyle ifade etmek zorundayız. Niye böyle diyoruz? Niye bunu siz adım adım sahneye koyuyorsunuz diyoruz? Ve neden özellikle iktidara sesleniyoruz? Siz bu ülkeyi yönetiyorsunuz. O halde siz olan biten her şeyin sorumlususunuz. Bugün yaşadığımız tablonun da sorumlusu sizsiniz. Hükümet ediyorsunuz. Günlük yaşamı üzerinden Kürtlerin suç icat ediliyor. Mahkeme kararlarını falan örnek dahi vermek istemiyoruz. İnsanların günlük yaşamları üzerinden suç icat edilemez. yirmi birinci yüzyılda üstelik.
Ve böyle yaparak ırkçılık da normalleştirilmeye çalışılıyor. Günlük hayatın adeta bir parçası, bir rutiniymiş gibi bir algı yaratılmaya ve bu örülmeye çalışılıyor. Bu çok tehlikeli bir algı yaratma girişimi. Nasıl oldu tüm bunlar? Hatırlatmak isteriz. yirmi bir Temmuz'da başladı. Mersin'den Hakkari'ye, Siirt'ten Aydın'a. Öncesi de var tabii. Mecliste bizzat saldırıya uğradık. Bir milletvekilini konuştuğu için, kürsüde konuştuğu için, kürsüde konuşma hakkına dahi tahammül edemeyip bir milletvekili gözler önünde, tüm Türkiye'nin gözü önünde saldırıya uğradı ve hiçbir şey olmamış gibi devam edildi. Bunların hiçbirinin tesadüf olmadığını biliyoruz. Hepsini bir arada birbiriyle bağlantılı olarak değerlendirdiğimizin de bilinmesi gerekiyor. Mersin'den Hakkari'ye, Siirt'ten Aydın'a, farklı kentlerde süren yeni bir operasyon başlatıldı. Yeni bir süreç başlatıldı. Buna tabii ki bildiğimiz anlamda bir operasyon da diyebiliriz. Ne hikmetse Kürtlerin katıldığı düğünlerin, sokak etkinliklerinin görüntüleri didik didik aranıyor, taranıyor, bulunuyor. Yine ne hikmetse sosyal medyada bunu paylaşan, bunu arayan, tarayan, bulan ve şimdi nedense bir anda bunu bir şekilde servis eden bir akıl çıktı ortaya. Görüntülerin bazıları bugünlere, bazıları geçmişe ait. Ne yapılıyor bu aranıp taranıp bulunan görüntüler? İçişleri Bakanlığı etiketlenerek göreve, tırnak içerisinde göreve davet edilerek paylaşılıyor. Üstelik bu hesapların bazıları gerçek, bazıları değil. Bu hesapların kimler tarafından yönetildiğine, neden devreye konulduğuna bakmayan, bunlarla ilgili işlem yapmayı hiç düşünmeyen İçişleri Bakanlığı ne yapıyor? Tabii ki hemen buna yanıt veriyor. Hazırlıklı olduğu düşünülüyor bu durumda. E, aksini ispatlamak İçişleri Bakanlığı'nın sorumluluğunda. Kendilerini buradan aksini ispata davet ediyoruz. Hazırlıklı olduğu bu davetlere adeta hızlıca yanıt veriyor. Haksız hukuksuz bir şekilde gereği yapıldı diyor. Yetmiyor gözaltı, yetmiyor tutuklama işlemi yapılıyor bu insanlarla ilgili. Kadınlar, erkekler, gençler halay çektikleri, slogan attıkları için, Kürtçe şarkı eşliğinde eğlendikleri için, düğüne katıldıkları için Tutuklanıyorlar. Onlarca insan şu anda tutuklu. Sebebi ne? Halay çekmişler. Ya da istedikleri Kürtçe şarkı eşliğinde halay çekmişler. Ne yapalım? Sizin verdiğiniz playlistlerle mi halay çekelim? Bu mudur yani Türkiye'nin geldiği nokta? Hani siz nefret suçunu kaldırmıştınız. Bakın ben hatırlatayım. Hatırlatayım sizlere ve tüm Türkiye kamuoyuna hatırlatayım. Bizatihi Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor. Nerede söylüyor biliyor musunuz? Yakın bir zamanda söylüyor. Aylar önce söylüyor. Katıldığı bir Dünya İnsan Hakları Günü İnsanlığın Yüzü programında konuşuyor. Ve aynen şöyle söylüyor. Diyor ki Türkçenin yanı sıra başka dil ve lehçeleri de öğrenme fırsatı verdik. Böyle mi öğrenme fırsatı verdiniz?
Hani bir dizide bu işin tadı kaçtı Muhsin repliği vardı ya, emin olun o replik herhalde bu gündeme cuk diye oturuyor. Çünkü gerçekten bu işin tadı kaçtı. Yani çok ilginç bir noktaya doğru gitmeye başladı diyorum. Ve siz ne düşünüyorsunuz diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.